Herkese selamlar. Arkadaşlar, Fiat Tipo aracın kapısı içeriden açılmıyor. Bakın şöyle göstereyim. Açmaya çalıştığım zaman açılmıyor. Bazen açılıyor, bazen açılmıyor. Onu tamir edeceğiz. Size nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle buradaki kapağı sökeceğiz. Şurayı sökeceğiz. Şurada bir kapak var. Kolun kapağı, onu sökeceğiz. Ve aşağıda şurada bir cep var. Onu sökeceğiz. Daha sonra da kapı kilidini sökeceğiz. Kapı kilidini söktükten sonra tamir etmeye çalışacağız. Tamir edebilirsek tamir edeceğiz. Edemezsek de yenisini alacağız. Haydi başlayalım. Bismillah. Evet, sürücü tarafındaki kapı kilit mekanizmasını söktük. Şimdi buradaki vidaları söküp kapağı çıkartacağım. Şöyle 1, 2, 3. Vidalarını söktüm. Fakat şurada presli bir kısım var. Orijinallerde de aynı şekilde burada presli bir kısım oluyor. Buradan çıkartırken buralar kırılabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha önceden ben bir kere sökmüştüm. Burası kırılmıştı. Şimdi kırmadan çıkartmaya çalışacağım. Buradan kastırdığınızda kapağı şuradan çıkıyor.
Buralardan da aynı şekilde bırakıyor. Sadece şuradan bırakmıyor. Hani orijinallerde iki taraftan da bırakmıyor diye hatırlıyorum. Bu yan sanayi dediğim gibi. Yan sanayide de buradan bırakmıyor. Şu gördüğünüz kısımdan. Burayı ısıtacağım. Öyle bir çıkartmayı deneyeceğim. Evet. Çıkardık arkadaşlar. Biraz zor oldu. Ama çıktı. Şimdi bu kapağı kenara koyuyorum. Mekanizmaya bakıyoruz. Şimdi arızalı olan kısmı bulacağız. Arkadaşlar ben biraz baktım şöyle nedir durum diye. Hangi parça çalışmıyor, hangisinde sıkıntı var diye. Kontrolümü yaptığımda gördüm ki iç mekanizmada herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız şöyle bir durum var. Onu anlatacağım size. İçerideki kapı kolunun bağlı olduğu dil şurası. Bak şu dil. Şu dili şöyle çektirdiğinizde bakın. Şurada bir dil daha var. Bakın. Bir tırnak var daha doğrusu. Bakın şurada bir tırnak var. O tırnak bakın böyle yaptığımız zaman görüyor musunuz? Bakın şöyle düz bir gösterirsem. Şu tırnak bizim iç mekanizmamızda şuraya denk geliyor. Şurası. Bakın burada zaten iz yapmış. Bu izi neden yapmış? Tırnak buraya girmiş biz kolu çektiğimizde. Buraya değmiş ve burayı böyle sıyırmış arkadaşlar. Yani tam bu dili yakalayamamış. Buradaki dili yakalayamamış. O yüzden de kapıları açmama sorunuyla karşı karşıya kaldık. Bazen açıyordu, bazen açmıyordu. Demek ki bu tırnak buradan sıyırıyor bazen, bazen sıyırmıyor. Peki biz bu durumu nasıl tamir edeceğiz? Şimdi bizim burada bulunan demir parçamızı biz biraz yamultacağız. Nasıl yamultacağız? Bakın şimdi söküyorum. Şöyle üstteki parçayı söktüm. Zaten çok basit bir şekilde sökülüyor. Bunu da aynı bir şekilde söküyoruz. Bunu da aynı şekilde şöyle söküyorum. Bakın ne yaptı? Önümüze çıktı bu parça. Şimdi şurayı da sökelim.
Bunu da söküyorum. Bahsettiğim parça bu arkadaşlar. Şimdi bu parçayı söktük. Ne yapacağız? Burayı biraz yukarıya doğru yamultacağız. Şöyle eğdireceğiz penseyle. Yukarı doğru yamulttuğumuz zaman oradaki dil artık burayı yakalayacak. Yani sorunumuz ortadan kalkacak. Tabi deneyeceğiz. Nasıl olacak bakacağız. Testini yapacağız. Sorun yoksa kapağı kapatıp araca geri takacağız. Şurayı biraz yukarıya doğru kaldırdım. Şimdi bir test yapalım. Parçaları geri takıyorum. Şu parçayı takmamıza gerek yok şu anda. Kapının kapandığını varsayarak sistemi test ediyorum. Evet, açılıyor. Bir daha kilitleyelim. Evet, açılıyor. Şimdi diğer taraftan bir test yapalım. Evet. Dışarıdan da açılıyor. Herhangi bir sorunu yok. Kapağını da bir kapatıp deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Şu son parçamızı da takıyoruz. Buradaki diğer kısımlardan da bahsedeyim. Şuradaki parça bizim dışarıdan anahtarımızın bulunduğu kısma gidiyor. Anahtarı çevirdiğimizde burası şöyle çekiliyor ve şu gri parçanın arasına giriyor. Şimdi neden girmedi? Çünkü kapılar açık. Kapıları ne yapacağız? Kapatacağız. Kapıları kapattık. Bakın şu dil bu tarafa geldi. Şimdi kapıyı anahtardan çevirdim. Kilitledim dışarıdan. Kilitli halde duruyor. Ne yapılıyor? Buradan kapı hiçbir şekilde ne içeriden ne de dışarıdan açılmıyor. Ne yapacağız? Dışarıdan anahtarla açtık kapıyı veya merkezi kilidimiz bizim açtı. O şekilde ancak kapıları açabiliyoruz. Burada switchler var. İki tane. Şu alt kısımda olan switch bu sol taraftaki kırmızı kablolara gidiyor. Üstteki switch ise buradan en sağdaki iki tane Pine gidiyor. Şu iki pin, bakın göstereyim. Şu iki pin üstteki switch, şuradaki soldaki iki tane pin ise merkezi kilidin motoruna gidiyor. Buradaki iki tane pin de buradan kırmızı kablolarla geliyor ve yine buradaki aşağıdaki switch'e geliyor. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Kapağı kapatılırken dikkat edilmesi gereken birkaç bir şey var. Onları söyleyeyim. Öncelikle şuradaki tırnak şuraya girecek arkadaşlar. Ona göre bakarak takın ve şuradaki dil de çıkmasın yerinden. Ona dikkat edin. Onun dışında herhangi bir şey yok zaten. Takıyorum kapağı yerine. Dediğim gibi dile dikkat ediyorum. Buradaki şunu sağa sola doğru çekebilirsiniz. Denk gelmezse. Denk geldikten sonra presli kısmı ayarlıyorum. Ve şöyle birkaç tane tıklatıyoruz. Şimdi şöyle biraz oynatalım yerine denk gelsin. Bir daha tıklatıyoruz. Presli kısmı geçtikten sonra zaten her yeri geçmiş oluyor. Bakın şurada bir demir var. Bu demir de yine buraya geçmesi lazım. Bunun için de şuradaki kolu çekiyoruz. Bakın geçti orası da. Şimdi şöyle birkaç defa daha vuralım. Şu anda herhangi bir sorun görünmüyor. Vidalarını yerlerine taktım. Şimdi testini de bir yapalım. Bakın burası zaten kapıdan gelen kilitleme. Yani anahtarı çevirdiğimizde kilitleyen kısım. Şöyle açık, şöyle kilitli. Buradan da aynı şekilde kilitleme yapılıyor. Bu da içerideki mandala gidiyor arkadaşlar. İçeriden kapıyı kilitleyip açabilmek için bu pim şeklinde olan var ya, onun için bu. O da aynı şekilde bununla beraber zaten hareket ediyor. Dediğim gibi bu taraf kilitli, bu şekilde açık. Şimdi bir testini yapalım. Kapı kilitli zaten. Önce şunu deniyorum. Evet, açıyor. Bir daha test yapalım. Yani bir 10 kere yaparsanız iyi olur. Yan sanayisi aldığınız ürün bir 10 kere bir test edin arkadaşlar. Çünkü bunlar dandik. Bak. Yani şu anda çalışıyor. Tamir ettik fakat yan sanayi. Yani ne kadar gideceği belli olmaz. Evet.
Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi içerisini deneyelim. Yine kilitliyorum. Kilitledikten sonra şöyle bir L demirle bak şöyle çektiriyorum. Şimdi size göstereyim bir de böyle. Bakın şimdi demiri taktım, test ediyorum. Çekiyoruz. Açıldı. Bir daha test edelim. Evet. Açıldı. Bazen kayıyor bu elimdeki. Bakın tekrar açıldı. 3 4 5. Şu anda çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok. Evet arkadaşlar, kapı kilidinin nasıl tamir edildiğini size anlattım. Şimdi birazdan aracıma takacağım. Takma kısmını göstermeyeceğim. Söktüğümüz düzenin tam tersi şekilde aracımıza takacağız.
Kapı kilidini yerine taktım arkadaşlar. Testini de yaptım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Size de göstereyim nasıl çalıştığını. Çok kolay bir şekilde açılıp kapanıyor artık. Bakın. Çok kolay. Sizin de aracınızda böyle bir arıza olursa bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.